Ağrı'dayız efendim. Ağrı'da yoğun kar yağışının ardından bir akaryakıt istasyonunun çatısında biriken kar bu işte. Az kalsın bir faciaya neden olacaktı. Üzerinde biriken karın ağırlığına dayanamayan bu çatı çökünce bir araç da altında kaldı. İstasyondaki müşteriler de ölümün resmen kıyısından döndü.
Kar kütlesinin ağırlığına dayanamayan çatı böyle çöktü.
Yakıt almak için benzin istasyonuna girdim. Şu kocaman çatı çöktü.
Burası Ağrı'da bir benzin istasyonu. Yoğun kar yağışı sırasında istasyonun çatısında biriken kar az daha bir faciaya neden oluyordu.
İlk düştüğünde bir baktım 2-3 kişi kaçıyor hemen altına girmemek için.
Biriken karın ağırlığına dayanamayan çatı bir anda çöktü. Her yer karla kaplanırken bir otomobil çöken çatının altında kaldı. Saniyeler önce birçok müşterinin dolaştığı alanda çatı çökerken kimsenin olmaması faciayı önledi.
Çok şükür kimseye bir şey olmadı ama altında bir araba ezildi yani.